Ya Rab, zengini de yoksulu da yaratan, onlara can veren sensin. Rab, her zaman alçak gönüllü bir insan olmak istiyorum. Senin ışığını yansıtan bir insan olmak istiyorum. Lütfen beni doluluğunla doldur Ya Rab. Çünkü Ya Rab senin varlığın bana yaşam verir. Rab, her zaman cömert bir yaşam sürüp yemeğimi başkalarıyla da paylaşmak istiyorum. Ya Rab, insanlarla alay eden, kavga ve çekişme yaratan kişilerden bizi uzak tut. Rab bana ayırt etme ruhu ver. Rab bana bilgelik ver. Huysuz kişiyle arkadaşlık etmemem için, tez öfkelenenle yola çıkmamam için sen bana ayırt etme ruhu ver ya Rab. Esenlik dolu bir yürek ver ya Rab. Çünkü eğer bu tür kişilerle arkadaşlık edersem biliyorum ki onların yollarına alışır, kendimi tuzağa düşmüş bulurum. Rab sen ayağımı tökezlemekten uzak tut. Şeytanın bütün hilelerine karşı ayakta durabilmem için bana bilgelik ve güç ver. İsa Mesih'in adıyla. Amin.